Teşekkür ederim. Sevgili Burcu beni tutkunu anlat diye davet etti. En sonda söyleyeceğimi en başta söyleyeyim. Bir tutku olarak Kültürhane'yi anlatmıyorum. Öyle tutkulu bir insan değilimdir. Tutamaklarım var. Kültürhane de şu andaki başvurduğumuz, tutunduğumuz tutanaklardan biri. Malum her ne kadar Instagram sansürlediyse de ben üniversiteden ihraç edilen, kamudan kamuya ihraç edilen. İşimiz yoktu, iş yarattık. Çünkü derdimiz şuydu. Bize bu cezayı verenlerin içlerinin yağını eritmemek. Acımadı ki. Pontoporos aslında Kültürhane Pontoporos, Stavrides buna der. Kendi rotasını kendi açan bir gemi, Poros denizini geçen bir ponto ya da tam tersi. Gerçekten de öyleydi. Kendi rotasını çizen bir gemiden bahsediyoruz. Öyle ki biz sadece o esen rüzgara dümen sallıyoruz. İşte bir telefon açtım. Dedim ki bir telefon sordum. Bu dört duvar önce bir şema oldu, sonra mamürlendi. Okumadım sanıyorsun ama okudum. Mimar, mamürlendiren, aynı zamanda mezar da mamür. Dolayısıyla bir fikir, bir hayal, bir proje, bir kroki oldu ve birlikte bu çok kalabalıktı açılış olanlar var orada. Sadece çok kalabalık değildi, çokluk diyorum bunu. O kadar farklı isimler var ki Mersin simalarına aşina olanlar görecektir burada. Sosyalisti, devrimcisi, CHP'lisi, milliyetçisi, Kemalisti, hatta İyi Partilisi bile vardı. Çok kalabalıktık çünkü kitaplarla çıktık yola. Derdimiz şuydu, yurt dışına giden arkadaşların kitaplarını kutulardan çıkarmak ve onları bir hem okuyucuyla hem yazarıyla buluşturmak. Şu anda 10.000 kitaba yakın kitabımız var. Bu normal, bu Baraka üniversitelerinin sahip olduğundan fazla 500-600 kitaplıkla üniversite açıyorlar. 10.000 kitabımız var bizim. Tasnif edemiyoruz. Ve bir takım, o biz akademisyendik. İlk izimiz oydu. Bildiğimiz işi farklı yapmaya çalışıyorduk. Önce bir takım akademik faaliyetlerde bulunduk. Dersler verdik, yaz okulları, kış okulları yaptık, dayanışma akademileri yaptık, doktoralarla çalışmalar yaptık ama sadece bununla da şey kalmadık. Yani Allah buradaki doçent doktorları kurtarsınlar. Çay, kahve, limonata yaptık. Bu Penguen dergisinde çıktı galiba. Profesörün limonatası olarak meşhur olduk. Çünkü o kütüphanenin ticaretini yapmamız gerekiyordu, desteklememiz gerekiyordu. Bir kafe açtık ama bu kafeyi sadece bir şey yapmak için de değil, bir eşik olarak kurgulamaya çalıştık. Eşik yine Stavrides'ten gidiyorum. Dışarı ile içeriği, ötekiyle berikiyi bir araya getiren, hem ayıran hem bağdaştıran bir yer. Biz bir ayrım sonucu başlamıştık. Bir bağdaştırma vesilesine dönüştürmeye çalıştık bu kültürhaneyi bir eşik olarak. Sadece biz de ötekiler değil, kentin bir eşiği olsun istiyorduk. O yüzden de bu müşterekler, Hakan'ın atıf yaptığı müşterekler, yine geçmişteki izden akademik olarak izini sürdüğümüz bir şeyi hayata geçirmeye çalıştık. Hemşehir Olmanın yollarını mahallinden zeminine, halinden derdine kadar hemlik halini aramaya çalıştık. Kültürhane'de onu yapmaya çalışıyoruz. Yani bir kendi mikro özelinde bir hemmahal olmaya çalışıyoruz. Yani yaşadığımız kente dair aidiyeti ortaya çıkarmak, onun hikayelerini dillendirmek, onun hikayelerini aktarmak. İşte Bursa'nın Deli Ayten'ini, işte İstanbul'un Balyan ailesini veya işte yine İzmir'deki Atatürk'ün nikahını kıyan Rahmetullah Efendi'nin evini bilmek ya da Mersin'de Mersin Ahmet'i bilmek. Onun için işte sohbetler düzenliyoruz. Kent sohbetleri düzenliyoruz. Mersin Müşterekleri toplantısı yaptık. Hemşerilerin hikayelerini yapıyoruz. Mersin'deki hemşerilerin gerçekten nelerden yaşadığını. Bir kitaplığımız var. Mersin'e dair Mersin'lerin yaptığı şeyleri topluyoruz. İkincisi hemzemin olmak. Yani farklı kesimleri buradaki gibi bir araya getirmenin vesilelerini yaratıyoruz. Ne olursa olsun derdimiz o sizin bildiğinizi sandığınız insanların aslında ötekileştirdiğiniz, yabancı sandığınız insanlarla paylaştığınız şeyler olabilir. Yarın akşam güvenli motosiklet eğitimi var. Ondan sonraki gün işte felsefi bir toplantı da yapabiliyoruz. Dalgıçlık tarihi de yapabiliyoruz. Ve bunu gülerek, eğlenerek, horon vurarak, işte film izleyerek yapıyoruz. Önemli filmlerden biridir Serkan'ın Gacı Gibisi. Yani travesti, transseksüel seks işçilerinin hikayesiydi. Öyle bir kitleye gösterdik ki biz bunu, CHP'li emekli öğretmenler falan ne olacak acaba derken Serkan bile inanamadı. Hemhal olmak, yani kente dair haberdar olmanın şeyi, yerel basının durumu ortada. Ne yapıyoruz? Her hafta, her gün yerel gazeteleri alıyoruz, onları biriktiriyoruz. Sevgili Aysun'la haftalık podcast yapıyoruz. Duvar gazetesine götürüyoruz. Duvar gazetesi okunmuyor diye onları tuvalete taşıttık. Tuvalette de yerel basın köşemiz var. Onun haricinde hemdert olmak, yani insanları ortak değerlerde bir araya getirmenin imkanını yaratmayı, örgütlenmenin imkanını kurmaya çalışıyoruz. Müşterekler okulu da yaptık, kooperatifçilik okulu da yaptık. Gıda topluluğu kuruldu, pazar bile kuruluyor. İşte müşterekler konusundaki bütün arkadaşlar geldi. Çünkü derdimiz paylaşım değeri. O Marksist yazındaki gibi sadece kullanım değeri, değişim değeri değil, bir şeyin karlı olması veya işlevi değil. Sadece bir arada olmanın vesilesini yaratmak da bir değerdir diyerek paylaşmanın değeri üstüne gidiyoruz. Bundaki en gurur duyduğumuz faaliyetlerden biri de karşımızda bakıp da ya yazık oluyor bu haftanın bir günü pazar kuruluyor, geri günlerde otopark kullanılıyor dediğimiz Dikenli Yol semt pazarını bir kültür merkezine çevirdik 2 gün boyunca geçen Ocak'ta. Orada atölyelerde yaptık, işte Veli Hoca'nın öğrencileri resim sergiledi, biz tartıştık. Engin Hoca Yunus Emre oratoryosunu söyledi semt pazarında. Yani o biraz önce Fazıl Hocam'ın dediği gibi. Çünkü derdimiz Tanıl'ın çok güzel, Tanıl Bora'nın söylediği gibi. Derdimiz her şeye rağmen direnç ve ümidi sadece inada, hamasete emanet etmeyip hayatın gücüyle doldurmak için kültürhaneyi böyle bir eşik olarak kurmaya çalışıyoruz. Teşekkür ediyorum.